But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar mid'e Zoe alacağım. Çok fazla Zoe oynamam istendi. Mid hero'ları istendiğinde isteğinizi kırmıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Mid hero'larını oynuyoruz. Ya Zoe de skill shot bir control mage.
Yaşasın! Çok eğleneceğiz değil mi?
Şöyle Ignite'e geçelim. Kırmayıp oynayacağım size arkadaşlar. Ürünler bu şekilde. Şöyle bir bakayım. İlk 3 ne çıkıyor? Aynı bu rune build. Değişiklik yok. Şu yaklaşan fırtına daha mantıklı bence. O yüzden bunu seçelim. Biraz daha uzayan oyunda güçleniyor. Şimdi arkadaşlar Zoe'de mantık anlatmaya çalışacağım biraz size mantığını. Şöyle söyleyeyim, çok iyi oynadığımı iddia edemem Hero'yu arkadaşlar. Çünkü fazla oynamadım. Yani PC LoL'de de oynamadım Char'ı. Burada da oynamadım. Çok benim tarzım bir hero değil. Fakat biraz geometri hesabı yapmanız gerekiyor bu hero'da arkadaşlar. Bu tarz hero'ları da severim o yüzden. Bir de şu anda mid'in en güçlü hero'larından bir tanesi. Lux videomu izlemeyenler varsa Lux videomu da izlesin. Mid'in en iyi hero'larından olduğunu söylemiştim. Lux'la Zoe de aynı şekilde arkadaşlar. Çok güçlü bu ikili. Başka aklıma gelmiyor yani. Bu Vex'ler, Brand'ler falan, Veigar'lar düşük seviye biraz daha bunlara göre. Çok yüksek hasarlara çıkıyor arkadaşlar bu kontrol mage'ler. Suikastler de metada değil zaten. Yani şu an meta Zoe Lux tarzı hero'lar aslında biraz. Demek istediğim o. Yüksek elo'da bunları çok rahat çalıştırabiliyorsunuz. Yani siz fight'larda büyü hasarı vermeniz yeterli oluyor. Şimdi pick draft'a bakamadım arkadaşlar. Size bu mevzuyu anlatırken daha önemli bu mevzu çünkü.
Selam arkadaşlar.
Pick draft'ı her zaman yorumluyoruz.
Kozmik değişiklikler, kıyamet olasılığı, ilahların karanlığı falan filan üçleme istedim.
Şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Hero'dan da bir tık bahsedeceğim arkadaşlar. Biraz rehber tadında bir video olsun istiyorum. Aynı anlatırken oynamaya çalışacağım. Biraz konsantrasyonum dağılabilir o yüzden. Arkadaşlar şimdi Hero'da olay Q'yu en arkadan alıp en öne götürmeniz lazım.
Bu gerçeklikte işimiz bitmedi mi daha? Hey, kime diyor?
Yani mesafeyi arttırdığınızda hasar artıyor Q'da, tamam mı? Her skill'den sonra düz vuruşumuzda rakibe pırıltı şeyi yapıyor.
Onlara bir mesaj vermeye gelmiştim.
Pırıltı etkisi yapıyor. Yani düz vuruşumuz fazladan hasar atıyor.
Ama mesajın seslisini bile unuttum. Çok Eğleniyoruz, değil mi?
Hero'nun ulti kombosu var arkadaşlar. Ulti çok mantıksız gelebilir size Zoe'de ama şöyle düz vuruşla, oha oğlum ne kadar döşedim lan ona. Gel bakayım oğlum buraya. Hayır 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 hayır.
Döner, gündüz gece olur, renk zamanı gelir.
Abi Q minyon blok yedi. Minyon yanında olsa ona da girecekti hasar ama minyon wave o kadar kötü zamanda geldi ki kesecektim o adamı. Şanslı burada bir tık.
Burası bayağı sakin bir gerçeklikmiş.
Bir saniye, şu adamla bir kapışacağız arkadaşlar. Ondan sonra anlatacağım mevzuyu size. Volibear burada. Q'yu olabildiğince arkadan getirmeniz, yani uzak mesafe kat ettirmeniz lazım arkadaşlar char'da.
Zaman gelgit gibidir. Verdiği her şeyi geri almayı da bilir.
E'de duvarlardan inanılmaz uzaklara bubble yollayabiliyor uyku baloncuğu. Ya bu E'si çok farklı bir mevzu arkadaşlar.
Mükemmel.
Hem E kullanırken hem Q kullanırken ulti ile de komboluyorsunuz bunları. Çok uzak mesafelerden rakibi çaresiz bırakabiliyor hero. Ve hasarı da Wild Rift için gerçekten yüksek buluyorum ben Zoe'nin hasarını.
Bayağı sakin bir gerçeklikmiş.
Bak şunu görüyor musunuz? Bu menzil normal değil. Bak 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 bak. Yedi o bubble'ı. Gel oğlum buraya.
Güzel bir şey göstereyim mi?
Yetişmedi. Son pikselden yetişmedi arkadaşlar Q. İşte ulti olacaktı mesela burada. Ulti olsaydı direkt kafasına vuracaktım.
Çark döner, gündüz gece olur, renk zamanı gelir.
Bam bam bam. W'da arkadaşlar biliyorsunuz yere düşen skill'leri alabiliyorsunuz char'da ama belli bir bekleme süresinde kullanmazsanız gidiyor.
Çok eğleniyoruz, değil mi?
Gel lan buraya. Şöyle bir bubble sana.
Sıra sende.
Yat oğlum aşağı. Abi hayır, adam 5 level oldu. Ben savaşa başladığımda 4 level'dı adam. 5 level oldu ya. Yetmedi hasarım. Q'yu mu vuramadım orada? Bir şey oldu ama anlamadım. Son anda ulti atıp kesti beni. Biraz unlucky yaşadık burada ya.
Zaman gelgit gibidir.
Normalde bu kadar hızlı 5 olması garip geldi bana bir tık.
Verdiği her şeyi geri almayı da bilir.
Yukarıda bir savaş var. Garen ulti hasarını hesaplayamadı orada. Evet arkadaşlar, şimdi Q'yu geriye bırakıp ulti ile adamın üstüne koşup
Göstereyim mi?
Q'yu vurduğunuzda ya tek tek bile atabilirsiniz öne geçtiğinizde. Acayip bir char'dan bahsediyoruz. Bak o yıldızlı şeye son vuruş yapamadığım için yere item düşmedi arkadaşlar. Ya Efsun itemleri düşüyor yere. Ya da Smite Flash gibi büyüler düşüyor. Onu biliyorsunuz zaten. Onu anlatmama gerek yok. Yakala bunu. Yakala bunu Garen. Abi Garen'e bakın. Ne yaptı lan o eşek?
Onlara bir mesaj vermeliyim.
Gel buraya oğlum. Yat lan aşağı. Bak onun flash'ını da aldım yerden. Abi Garen'i gören oldu mu minimap'ten? Allah rızası için. Ben böyle bir şey görmedim moruk ya.
Evet, flash'ın bekleme süresinde arkadaşlar, o yüzden yerden bir flash aldık. Attığım flash'ı değil de rakibin attığı flash'ı aldık yerden.
Burası bayağı sakin bir gerçeklikmiş.
Yani rakibin oyundaki atılan büyüleri artı random item düşüyor arkadaşlar. Minyonlardan da random duvak efsunları düşüyor. Efsun itemler düşüyor. Rakibin ve takım arkadaşlarınızın attığı speller de yere düşüyor.
Selam, benim adım Zoe. Onlara bir mesaj vermeye gelmiştim.
Yalnız o Garen beni kör etti ya.
Ama mesajın sesli şeklini unuttum.
Garen abi niye gelmedi ben anlamadım. Adamı kaçırsam mesela Garen'in hatası arkadaşlar o. Ya Garen orada arkasına bakmadan kimden kaçıyor olabilir ki? Canı da çok çok az değil yani.
Mükemmel.
Ben anlamadım niye gelmediğini.
Zaman gelgit gibidir. Verdiği her şeyi geri almayı da bilir.
İlginç bir durum gerçekten. Vallahi şaşırttı beni ya çocuk. Şu protobelt'i alalım bak. Minyondan protobelt düştü arkadaşlar. Gayet worth.
Çark döner, gündüz gece olur, renk zamanı gelir.
Şöyle. Aha, bir protobelt daha düştü oraya. Arkadaşlar Hero'yu da geometrinizin bir tık iyi olması lazım. Harbi açıları iyi hesaplamanız lazım. Hayır abi. Abi sen nereden çıktın?
Selam, benim adım Zoe.
Ölsün o. Of, çok iyi, Ignite'ıma düştü. Infernal Dragon'ı aldık. Çok iyi be. Hadi onu kesin. Abi Thresh nereden arkaladı lan beni? Neyse ki orada dönüş skorunu alabildik Leon'un yardımıyla var ya. Eğer bu kill'i alamasam çok kötüydü arkadaşlar.
Bu gerçeklikte işimiz bitmedi mi daha?
Thresh bana inanmış. Alev ejderi alıyor takım orada.
Hey, kime diyorum?
Bana geliyor, ilginç. Beklemiyordum. Oradaki hook'a yakalanmamamız gerekiyordu ama yavaşlattığı için hook'u da yedik.
Hadi bastıralım. Öyle bir kelime var değil mi?
Bak Q değmedi arkaya. Atmak istedim.
Mükemmel.
Oraya bir broş efsun düştü. Bakalım şu büyük minyondan ne düşecek? Oo, Zhonya. Zhonya'yı alırım. Zhonya'yı alırım. Bir de değiştirebiliyorsunuz mesela yerdeki farklı büyü itemler arkadaşlar. O da çok avantaj bence. Yani en sansasyonel skill diyebilirim ya. League of Legends tarihindeki bu W skill'i yerden item almak kadar güzel bir şey yok herhalde ya. Sırf bunun için bile oynanabilir bu hero.
Çark döner, gündüz gece olur, renk zamanı.
Bak şuna. Abi çok geç atladı. Hayır hayır, o stun ne ya? Buradan kaçmam lazım. Hayır hayır hayır. Thresh beni istiyor ya. Ya orada neyin stun'ını yedim o kadar uzun ben anlamadım. Zhonya'yı basana kadar öldüm ya. İnanılmaz. Bir de arkadaşlar Pantheon'un W atma menzili mi arttı? Bug mı bu? Ben anlamadım. Duvarın arkasından atlıyor oğlum W ile hero. Böyle bir şey yok lan LoL'de.
Ya Hero'yu işlevselleştirmek için mi yaptılar bunu bilmiyorum ama menzilini arttırmışlar farkında olmadan biz.
Gerçeklikte işimiz bitmedi mi daha? Hey, kime diyorum?
Ha bir de Riot'un yaptığı bir hatayı daha söyleyeceğim size arkadaşlar. Base'de hatırlıyorsunuz mu? İlk bu sezon ilk başladığında mı ne? Şey demiştim. Base'de çok hızlı dalıyor can falan demiştim. Bir saniye şuraya bir bubble. Oğlum burayı fightlarız lan. Yat oğlum aşağı. Uf. Çok iyi. Flash aldık yerden. Flash'ım var. Şöyle bir deneme.
Burayı çok beğendim.
Gelen olmadı.
Her bir yıl geleceğim.
Bak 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 bak. Oğlum bu Kai'Sa'yı keseriz burada. Ne yapıyor bu?
Çok eğleniyoruz, değil mi?
Oğlum çok dip lan orası.
Onlara bir mesaj vermeye gelmiştim. Ama mesajın sesli filmini unuttum.
Kayn de öldü. Yok abi. Of, ulti attı. İyi ki flash koymuşum. Oha, Pantheon da ulti attı. Orada var ya bak, Pantheon ultisi. Thresh hook'u artı Vex ultisi yedim arkadaşlar. Aa, smite varken şunu bir keseyim. Ne anlatıyordum ben? Ha, base'de can çok hızlı doluyor diye arkadaşlar bir ara hatırlıyorsunuz mu ilk yama geldiğinde? Bak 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 bak, tipe bak, uyuttum onu. Yat oğlum aşağı. Abi alma o kili ama. <laughs> O kili alma. Q'm oradaki kuşlara çarptı bu arada.
Şark döner, gündüz gece olur, renk zamanı gelir.
İşte o Q'yu çarptırmadan getirmek önemli arkadaşlar. Tüm mesele bu aslında. Ondan sonra o base'deki hatayı düzelttiler. Şimdi de o kadar yavaş doluyor ki abi can. Yani bir ayarını tutturamıyorlar. İnanılmaz ya gerçekten arkadaşlar.
Hey, kime diyorum?
Ya illa ki fark eden olmuştur bunu. Anlatacağım ne zamandır unutuyorum. Çok uzun zamandır aklımda, ilk defa aklıma geldi Zoe oynarken. Neden bilmiyorum. Gel bakalım buraya. Of. Abi şu uzaklardan gelip tek atmaya bayılıyorum bu çarla.
Uyku saati.
Ah, o da flash attı. Yat oğlum aşağı, ultiyle aldık abi. Bu çar ne böyle arkadaşlar? Çok çaresiz bırakıyor hero. Çok yüksek hasar. Böyle nereden skill geleceğini de hesaplayamıyorsunuz. Ya Bubble'ı sidestep atmadan dodge'lama şansınız yok. Bu uyku baloncuğu var ya. O kadar geniş ki menzili. Yani sidestep atmadan dodge'lama imkanınız yok ya Bubble'ı. Çok güçlü bir hero gerçekten. Biz bu hero'yu niye oynamıyoruz ben de çözemedim. Siz yazınca aklıma geldi ha amına.
Mükemmel. Zaman gelgit gibidir.
Bir oynayayım dedim.
Verdiği her şeyi geri almayı da bilir.
Bak Flash Zhonya. Zhonya'ya geçtim. Flash'ın bekleme süresi azalmıştı arkadaşlar. Garen yok burada. Vex de yok. 4'e 4 fight olur gibi. Şöyle bir hasar versem içeriye olmadı istediğim hasar. Of çok iyi. Çaldı Dragon'ı.
Yatın lan aşağı.
Bayağı sancılı gerçekleşmiş.
Ver bakalım triple'ımı. Aa, öldü o, öldü o, öldü o. Triple.
Bunu da mı alsaydım acaba?
Nerede quadram? Where is my quadra?
Mükemmel. Selam, benim adım Zoe.
Neyse şu blue buff'ı alalım. Arkadaşlar yok ediyoruz fight'ları. Var ya, çok yüksek hasarlar çıkarıyor char. Oğlum bu hero'yla ya Lux'ı mesela beğenmiyorsunuz da arkadaşlar, Lux da böyle işte. Hatta Lux Zoe'den daha kolay.
Mükemmel.
Hem de ultisi global char'ın. W'su çok iş yapıyor. Q stunlıyor zaten, sabitliyor.
Çark döner, gündüz gece olur, renk zamanı gelir.
Yani şu an mid'deki meta böyle arkadaşlar. Ben de istemezdim böyle olmasını. Ama maalesef böyle. Bir de Fizz'i sayabilirim yani bu iki hero'nun yanına. Onun dışında Veigar ve Brand bile gizli nerf yemiş gibi ya.
Hadi bastıralım. Öyle bir kelime var.
O hero'lar bile zayıflamış yani. Fark ettiğim kadarıyla.
Burayı çok beğendim. Her bir yıl geleceğim.
Bak şu bubble var ya arka... Uf, tutmadı bubble. Uyku baloncuğu bu arada, bu bubble değil. Flash'ım bitiyordu, attım. Oy çok iyi tuttu.
Zaman gerçek gibidir.
Oğlum uyku baloncuyla kestim adamı.
Geri almayı da bilir.
Oha, E'm bile çok fazla vuruyor. E'yi maxladığımız için ikinci. Oğlum o adama yardım edelim lan. Şöyle bir bubble. Adama kill aldırdım lan ölürken. Arkadaşlar bu hero harbiden tam bir poker ya. Bu char kadar güçlü bir mid hero'su var mı bilmiyorum yani. Hani potansiyel olarak bahsediyorum. Ama oynamak da bir o kadar zor. Bir de bilen rakibe Zoe'ye karşı oynamayı bilen bir rakibe karşı Zoe'yi çalıştırmak da kolay değil arkadaşlar.
Burası bayağı sancı ve gerçek.
Yani hero güçlü. Skill shot olduğu için yüksek hasar vuruyor char arkadaşlar. Hani skill tutturabilen, tutturmanız gereken hero'lar her zaman yüksek hasar verir.
Onlara bir mesaj vermeye gelmiştim.
LoL'ün mantığı bu.
Ama mesajın sessizliğini unuttum.
Çünkü hero zorlaştıkça fazla hasar vermesi beklenir mantıken. Kolaylaştıkça da hani sabit skill'ler fazla hasar vermez League of Legends'ta. Onu ben alayım lan. Abi yetişemedim, oha.
Gece olur, renk zamanı gelir.
Yetişemedim moruk kill'e.
Çok eğleniyoruz, değil mi?
Keşke ultimi atsaydım. O kadar hızlı eriyeceğini tahmin etmedim. Tank değil mi o adam? Garen ulti vurdu direkt gerçi de. Gerçek hasar vuruyor char. Pantheon'a geliyorum. Ölme lan Xayah.
Bitmedi mi daha?
Ölme. Arkada bizim AD carry'yi sıkıştırmış lavuk.
Hey, kime diyorum?
Oğlum Kayn ne yapıyor? Kayn base'e gitmiş. Baba o nerede?
Aha. Yat oğlum aşağı. Of. Arkadaşlar Q düz vuruş ignite. Adam yok oldu oğlum Pantheon. Size bir şey diyeyim mi? Harbiden çok. Yani bu hero'yla sürekli minyon atın.
Mükemmel.
Yüksek elo maçlarda çok fark yaratıyorsunuz.
Ne diyeyim?
Ya sadece uzaklardan bir bubble tuttursanız fight'ı winliyorsunuz gibi bir şey ya.
Zaman gel git gibidir. Verdiği her şeyi geri almayı da bilir.
Bubble, bu uyku baloncuğuna şey gerekiyor arkadaşlar. Bak şöyle bir deneme. Bubble tuttu ona. Abi yok, burası lose.
Onlara bir mesaj vermeye gelmiştim.
Oğlum bizim takım yok ki.
Ama mesajın ses dizilimi...
Xayah yok, Kayn yok. Kim verecek hasarı? Onu kes bari. Abi bir canı var. Geliyorum lan. Oha. Kai'Sa'nın cana bak.
Burayı çok beğendim. Her bir yıl geleceğim. Oo, bu büyü harika.
Şuradan bir flash alayım. Aha.
Bu ev
Yat oğlum aşağı. Tuttu o, tuttu o. Devam, devam, devam.
gündüz gece olur, renk zamanı gelir.
Yat oğlum. Oha oğlum, çok uzaklardan geldim. Gel gel gel, keseriz bunu. Yat oğlum sen de. Niye flash atıyorsun Xayah?
Selam, benim adım Zoe.
Adam kili çalmak için flash attı. Adam öldü zaten bana. İnanılmaz. Oğlum rakip kadar kilim var lan. Arkadaşlar harbi çar güçlü be. Hayır hayır hayır. Uf, son anda dodge'ladım hiç. Hook'u değilsem ölmüştüm. Hayır abi, sal bizi, sal bizi. Keselim mi bu tıraşı?
Sakin bir gerçeklikmiş.
Geliyorum ona. Öldürdüler. Evet arkadaşlar, Zoe ile oynanabilir ya.
Bu gerçeklikte işimiz bitmedi mi daha?
Zoe'yi öğrenirseniz
Hey, kime diyorum?
bak şöyle Zhonya'yı satalım. Hiçlik değneği alalım. Bir limit test yapalım. 4 item oldum arkadaşlar. Zhonya'yı bilerek sattım.
Çok eğleniyoruz.
İtem bitiyor diye. Şimdi bakın vurduğum hasara bakın, sadece izleyin. Limit test yapıyoruz.
Mükemmel.
Arkadaşlar Hero'nun olayı Q'yu arkadan getirdin. Ultiyi attın. En uzak menzile götürüyorsun Q'yu. En uzak range'den yani çok beklemediğiniz yüksek hasarlar veriyor rakibin de sizin de. Abi o Vex'i kesmem lazım. Benim ekranda öyle arkadaşlar. Sizin ekranda yaşıyor mu?
Hey, kime diyorum?
Yat oğlum aşağı.
Selam, benim adım Zoe.
Double buff için koştum buraya. Oğlum ya benim midde olmam lazım şu an.
Mükemmel.
Oha 1090 vurdu. 1089 gördüm.
Çark döner, gündüz gece olur, renk zamanı gelir.
Q'un. Bir de yakın menzilden. Abi hayır, almayın o killleri. Almayın. Bana da bırakın.
Bana da bırakın.
Burayı çok beğendim. Her bir yıl geleceğim.
Yat oğlum aşağı. Hayır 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 hayır. Ah. Nexus'a öldük. Evet arkadaşlar, bu hero neymiş lan böyle, bu hero kimmiş böyle arkadaşlar. Tek atan Zoe, tek atan Pazi yazın arkadaşlar yorumlara. Buraya kadar izleyenler bir kendini belli etsin o zaman. Arkadaşlar videoya artı 500 like gelirse eğer Zoe videolarını sıklaştıracağıma söz veriyorum size.
Çok eğleneceğiz değil mi?
Eğlenceli bir hero. Ses efektleri de harika. 34K damage atmışım. 15 4 10. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.